Seth Shostak, Hoagland'ın örtbas teorisinde temel bir sorun olduğunu düşünüyor.
Yani eğer uzaylılar gerçekten buradalarsa ve gerçekten gelişmişlerse ve hayal edemeyeceğimiz kadar kötülerse o zaman hükümet ne yapsa nafile olacak, öyle değil mi?
Well, doggone it, if the aliens are really here and they're really advanced and they're really malevolent, as they could conceivably be, then it really doesn't matter what the government does, does it? This is Bambi meets Godzilla, and Godzilla's going to win.
Bu tıpkı Bambi ile Godzilla'nın savaşıp Godzilla'nın kazanması gibi bir şey.
Bu, dünya dışında da yaşama inanan birindendi. Shostak, sadece başka bir yerlerde yaşam olduğuna inanmakla kalmayıp aynı zamanda teknolojiye de sahip olduklarına inanan bir organizasyon için çalışıyor. Bu, Berkeley'deki Kaliforniya Üniversitesi ile SETI Enstitüsü tarafından ortaklaşa kurulan ve işletilen Allen Teleskop dizisi. SETI, dünya dışı akıllı yaşam araştırmasının kısaltması. Garip gelebilir ama SETI, astrofizikçiler, mühendisler ve gezegen bilimcilerinden oluşan tamamen bilimsel bir operasyondur. Amaçları oldukça basit.
It's really easy to send signals between the stars.
Yıldızlar arasında sinyal göndermek çok kolay.
That's the bottom line fact.
Bu temel bir gerçektir. Bir yıldız sisteminden diğerine sinyal gönderen binlerce, milyonlarca, hatta daha fazla toplum olabilir.
There might be thousands, millions, or more societies that are sending information from one star system to the other. Why not look for it?
Neden onları aramayalım ki?
SETI, uzaydan bir sinyal alabilmek için evreni dinliyor. Bu iş için SETI, evrenimizdeki milyarlarca yıldız sistemini sistemli biçimde tarayan hassas radyo alıcıları kullanıyor. Bu, tıpkı ülkenizi dolaşırken araba radyonuzda kanalları taramak gibi. Tabii ki kozmik bir boyutta.
Ne tür bir sinyal aradığımızın pek bir önemi yok.
Now, what kind of signal are we looking for? We don't care. Looking for the message requires a different kind of technology that we haven't built and won't build until we find that they're on the air.
Mesajı bulmak için henüz yaratmadığımız ve onların yayında olduğunu bulana kadar yaratmayacağımız farklı türden bir teknoloji gerektiriyor.
We're just looking for a signal that tells us, hey, their transmitter switch is on.
Aradığımız şey yayın düğmeleri açık anlamına gelen bir sinyal.
Bu iş samanlıkta iğne aramaya benzese de astronomi, güneş sistemimiz dışındaki yıldızları ve gezegenleri belirleme konusunda inanılmaz yol aldı. Gelişen teknolojiyle birlikte bu, SETI'nin daha hassas araştırmalar yapmasını sağladı. Arayışın nedeni insanlık tarihi kadar eski.
We're trying to look for something that would show that, you know, we're part of a bigger picture.
Daha büyük bir şeyin parçası olduğumuzu gösterecek bir şeyler bulmaya çalışıyoruz burada.
We're not just a little bit of chemistry run amok on this small little world tucked away in a corner of a nondescript galaxy in an enormous universe.
Devasa bir evrenin içinde özelliksiz bir galaksinin bir köşesine sıkışmış bu küçük dünyadaki yolundan çıkmış bir kimyasal olgudan fazlayız.
Ödüllü soruya gelirsek. Peki SETI kontak sağladı mı?
In 1997, we picked up a signal using the telescope in West Virginia that looked like the real thing.
1997'de Batı Virginia'daki teleskopumuzu kullanarak aradığımız şeye benzer bir sinyal aldık.
And it got quite excited to the point where everybody was glued around the computer monitors just looking at what was going on.
Herkes bayağı heyecanlanıp ne olduğunu anlamak için bilgisayar ekranlarına adeta yapıştı.
Sinyal, SETI'nin uzaylılardan beklediği her niteliğe sahipti.
Çok dar bir frekansta ortaya çıktı. Bu önemli. Çok sayıda radyo dalgası yaratılsa da bunlar geniş bir alandaki parazitlerdir. Halbuki bu, evrendeki belirli bir noktadan yayılıyordu. Araştırmacılar gece boyunca sinyalin kaynağını bulmak için heyecanla çalıştılar.
I realized that the world from that day forward will really not be the same.
O günden sonra dünyanın bir daha eskisi gibi olmayacağının farkına vardım.
I was very nervous, actually, because I didn't know what the consequences were going to be.
Aslında oldukça gergindim. Çünkü bunun sonuçlarının neler olabileceğini bilemiyordum.
3 gün sürdü ama sonunda mühendisler ve bilim insanları sinyali tanımladılar. Uzaylılardan değildi.
As it turned out, the signal was due to a European research satellite, the SOHO satellite, the signal of which had just gotten into the structure of our antenna.
Sinyalin bir Avrupa araştırma uydusuna, SOHO uydusuna ait olduğu ve bizim anten yapımıza takıldığı ortaya çıktı ve bu büyük bir hayal kırıklığı yarattı.
And that was a big disappointment.
Hepimiz için büyük bir hayal kırıklığıydı.
Ve bu bir hayal kırıklığı yarattı. Sonuçta uzmanlar SETI şu ana dek dünya dışı yaşama ilişkin bir kanıta ulaşamadı.
Şu an itibarıyla söyleyebileceğimiz tek şey, dünya sınırları dışında akıllı olsun ya da olmasın bir yaşam varlığı kesin olarak kanıtlanamadı.
As of now, one thing we can say, and that is we have not conclusively proven the existence of any life, intelligent or non-intelligent, beyond the bounds of Earth.
Peki ya Mars? Mars yapılarını bir kenara bırakırsak 30 yıllık uzaktan gözlemlerin en yakın komşumuzun ölü olduğunu ortaya koymaktan başka bir şeye yaramadı diyebilirsiniz. Ama aslında Mars'ta yaşam tekrar canlanmaya başladı. Her şey suyla ilgili. NASA'dan bilim adamı Chris McKay 1976 Viking görüntülerindeki çorak Mars'ı izleyince meraka kapıldı.
I remember the overwhelming impression I got was the lights are on, but nobody's home.
Bütün ışıklar yanmasına rağmen evde kimsenin olmadığı gibi güçlü bir izlenim edinmiştim.
McKay, şiirsel biçimde geçmiş suyun hayaleti dediği şeyden bahsediyor. Açıklamak için bizimle Mojave Çölü'nde buluşmayı teklif etti.
There's no water in this lake bed now, but the geology, the surface of the ground, shows evidence that there was water here.
Bu göl yatağında artık su yok. Ama jeolojisi, yer yüzeyi burada eskiden su olduğunu gösteriyor.
And that's what we see on Mars.
İşte Mars'ta da bunu görüyoruz.
We see dry lake beds.
Daha önce içlerinde bariz şekilde su olan kurumuş göl ve nehir yatakları görüyoruz.
We see river beds that have no water in them, but clearly did at one time.
Bu bize Mars'ta su olduğunu kanıtlıyor ve biyolojik açıdan bizi ilgilendiren de bu su işte.
And this is the evidence that Mars had water. And it's that water that's of interest to us from a biological point of view.
Her ne kadar Mojave yılda 12,5 santimlik yağış alsa da Dr. McKay bu çölü Mars teorisiyle ilgili yaptığı deneylerde neredeyse susuz bir alan olarak kullanıyor. Ve öyle görünüyor ki yaşam bu şartlarda bile güzelce gelişebiliyor.
We find microscopic life, microscopic algae, that have learned to survive under dry conditions.
Kuru şartlarda yaşama tutunmayı öğrenen mikroskopik canlılar, mikroskopik yosunlar bulduk.
This organism, this algae, is the dry version of pond scum.
Bu organizma, bu yosun, göl alglerinin kuru bir versiyonu.
They wait out in the dry for months, maybe years, and then a rain comes and they very quickly set up shop and do their biological thing, and then it gets dry and they shut down and wait again.
Aylarca, belki de yıllarca kuru bir şekilde bekleyip, yağmur yağdığında bir anda canlanıp, biyolojik işlerini yapıyorlar ve yeniden kuraklık olunca kendilerini kapatıp tekrar beklemeye alıyorlar.
Elbette Dr. McKay, Mars'ta çöl algi bulunduğunu iddia etmiyor. Ama orada eskiden yaşam olması ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyor.
If we were to imagine what would the last Martian have been like as Mars went from a fairly wet, Earth-like environment to the dry desert that it is today, it would have been probably an organism like this.
Mars'ın oldukça ıslak, dünya gibi bir ortamdan bugünkü çöl ortamına dönüşümü sırasında yaşayan son Marslı'nın neye benzediğini hayal etmek çalışsak, herhalde bunun gibi bir organizma olurdu.
Mikroplar mı? Beyaz perdedeki Marslı canavarlara elveda deme zamanı. Ama mikroplar bizi başladığımız noktaya getiriyor. Yani bazı bilim insanlarının inandığı gibi Mars'ta çoktan yaşamı bulduk. Ve bu da Mars'tan gelen bir göktaşında bulunan gizemli ipuçları sayesinde. Görünüşe göre en favori Mars'lımız bizim en favori mikrobumuza benziyor olabilir. Mars'a yapılan 1976 Viking uçuşu modern uzay keşfi açısından bir zaferdir. Bu uçuş beklenmedik şekilde dünya dışından gelen ziyaretçilerimizi daha iyi incelemek için kullanabileceğimiz bilgiyi de verdi. Ziyaretçiler dünyadaki soğuk depolarda saklanan ve tanımlanamayan göktaşları.
Well, we've had meteorites we've known were meteorites for 100 years, but we didn't know they came from Mars until Viking landed and measured the gases in the atmosphere, and scientists studied the gases in these meteorites and showed that they were the same.
Yüzyıllardır göktaşı olduğunu bildiğimiz göktaşları vardı ama Mars'tan geldiklerini ancak Viking oraya inip atmosferdeki gazları ölçene ve araştırmacılar bu göktaşlarındaki gazları inceleyip oradaki atmosferle aynı olduklarını kanıtlayana dek bilmiyorduk.
Ama Mars'ta bir kaya nasıl dünyaya kadar gelebilir? Bilim insanları büyük ihtimalle bir asteroid çarpması sonucu oluşan bir patlamanın gezegenden taş parçaları koparıp uzaya savurduğunu düşünüyor. Taş parçası Güneş sisteminde hızla yol alır. Ta ki eğer şanslıysa mavi yeşil gezegenimizin çekim kuvvetine kapılıp dünyaya düşene kadar. Olasılığı bir düşünün. NASA'dan bilim adamı Dr. Everett Gibson'a göre bu olay önemli bir keşif yolculuğunun başlangıcı oldu.
For one to have life, you have to have the presence of water, you have to have the presence of carbon, you have to have an energy source, and you have to have geological processes.
Yaşama sahip olmak için su, karbon, bir enerji kaynağı ve jeolojik süreçler olması gerekiyor. Bu dört temel şey de Mars'tan gelen göktaşları da mevcut.
All of these four fundamental things are seen within the Martian meteorites.
Yani Mars'taki koşullar geçmişte bile görülse yaşam için uygun olabilir.
So the conditions could be right for life to exist on Mars, perhaps in the past.
Evet.
NASA ekibi de bunu kanıtlamak üzere gibiydi. Mars'tan gelen bu küçük garip göktaşı sayesinde, yani 84001.
600 million years after this rock was formed in the crust of Mars, you get water percolating through the rocks, saturated in carbon dioxide from the Martian atmosphere.
Bu kayanın Mars kabuğunda oluşmasından 600 milyon yıl sonra Mars atmosferindeki karbondioksite doymuş su kayaların arasından süzülür.
As the water basically evaporates away, it potentially leaves the carbonate behind.
Su buharlaştıkça geride karbonat bırakması imkan dahilinde.
Yani göktaşı bir zamanlar Mars'ta su olduğunu doğruladı. Dahası da var.
The carbonates contain organic matter.
Karbonatlar organik madde içerir.
The carbonates contain an iron oxide mineral, magnetite.
Karbonatlar bir demir oksit minerali olan manyetit içeriyordu.
Dünyada manyetit, esasen manyetit kristaller genellikle mikroskobik canlılar tarafından üretilir. Heyecan verici olmaya başlamıştı. En güçlü mikroskopları kullanarak araştırmacılar daha da yakından baktılar. Ve mesleki hayatlarının sürpriziyle karşılaştılar. Ufacık solucan şekilli yapılara benzeyen şeyler gördüler. Sevinseler de bilim insanları temkinli davrandılar.
We said one explanation could have been biology operating, could have been the signatures of something like a life process.
Bir açıklama biyolojik bir olay olabileceğiydi. Bir yaşam sürecine ait işaretler olabilirdi.
Yani sonunda bu Mars'ta yaşam olduğunun kanıtı mıydı?
Açıklandıkları andan itibaren mikroplar büyük tartışma yarattı.
The sample which we're reporting on here today is a very unique sample.
Eleştirilere göre karbonatlar, organik maddeler ve manyetit kristalleri yaşam dışı diğer süreçlerle de açıklanabilir. Ve pek çok kişi de solucana benzeyen bu yapıların aslında laboratuvarda örneği incelemek için kullanılan kaplama malzemesinden gelen parçalar olduğuna inanmakta. Taş parçasını herhangi bir zamanda, belki de burada, dünyada geçirdiği binlerce yıl sırasında bir buluşma olduğuna inananlar da var. Her şeye rağmen eskiden kalma Marslı bir bakteri olasılığı Mars'ta yaşam beklentisini de yükseltti. Eğer bir zamanlar Mars daha sıcak ve ıslaktıysa ve orada erken dönemde mikrobik bir yaşam bulunduysa gelişip büyüdü ve bir şeyler yarattı mı? İyi bir fikir ama pek olası değil. Hele ki Mars ortamının kuru, radyoaktif ve son derece soğuk olduğunu düşününce. Bu elverişsiz ortamda kim hayatta kalabilir ki? Ama belki de yaşamın doğasını çok küçümsemekteyiz. Yani mikrobik yaşamın. İster inanın ister inanmayın, astrobiyolog Penny Boston Mars'ta yaşam arıyor. Bu karanlığın kalbine yolculuk ederek. Bu bir lav tüpü. Binlerce yıl önce olmuş volkanik patlamalarda akan yeraltı lavlarının oluşturduğu bir yeraltı mağarası. Ve Boston'ın bize tanıştırmak istediği birileri var.
Bazen çatlakların içindeler, bazen onları görmek zor.
Sometimes they're in crevices. Sometimes they're kind of hard to see.
Yoksa korkunç canavar o zaman mı ortaya çıkıyor?
Ah, işte bir tane.
Ah, there's one.
Hayır değilmiş. Bu bir ekstremofil.
Bu ortamda biz astrobiyologların ekstremofil dediği şeyi arıyoruz.
We're looking for what we astrobiologists call extremophiles in this environment.
Bunlar son derece zorlu koşullarda yaşayan organizmalar.
And that means that they're organisms that are living in very difficult conditions.
Örneğin buradaki organizmalar son derece soğuk.
In this particular case, these organisms are living in a very cold cave right around freezing.
Neredeyse donma noktasındaki bir mağarada yaşıyorlar. Yaşamlarını gün ışığından yararlanmadan sürdürüyorlar.
They are making their living without benefit of sunlight, and there's almost nothing to eat in this cave.
Ve bu mağarada neredeyse yiyecek hiçbir şey yok.
Geçtiğimiz yıllarda bilim insanları her türlü uç ortamlarda yaşayabilen inatçı mikroorganizmalar keşfettiler. Bunlardan dünyada varsa Mars'ta niye olmasın?
We think that Mars is covered with lava tubes.
Mars'ın lav tüpleriyle dolu olduğunu düşünüyoruz.
We believe that by looking at organisms that live in these extreme circumstances on Earth, we can learn a lot about what to look for on Mars, and that similar Martian organisms may be able to persist on Mars in places very similar to this lava tube.
Dünyada bu tür uç koşullarda yaşayan organizmaları inceleyerek Mars'ta ne aramamız gerektiğini daha iyi anlayabiliriz. Mars'taki benzer organizmalar bu lav tüpüne çok benzeyen yerlerde yaşıyor olabilir.
Bunu öğrenmek için Dr. Boston kendi küçük Mars ortamı biyosferlerini yaratıp, dünyalı mikroskobik yaşam biçimlerini Mars'ta bulunduğu düşünülen farklı unsurlara maruz bıraktı.
Mars'taki gibi yüksek düzeyde mor ötesi radyasyon ve Mars'taki gibi sıcaklık döngüleri uygulandı.
They have been subjected to Mars-like levels of high ultraviolet radiation and Mars-like temperature cycles.
Onlara sadece çok düşük seviyede karbondioksit içereninden dünya atmosferinin yaklaşık onda biri yoğunluktakine kadar farklı farklı atmosferik bileşimler verdik ve bu koşullarda test ettik.
We have given them atmospheric compositions from very low levels of carbon dioxide with nothing else to perhaps 1/10 the density of Earth's atmosphere, and tested them under those conditions.
Şu ana kadar gayet iyi gelişen 36 farklı tür organizma izole edildi. Sonuçta teorik olarak yaşam Mars'ınki gibi zor koşullarda var olabilir, bir sorun dışında.
Kesin olarak biliyoruz ki gezegenimizdeki tüm yaşam biçimleri sıvı haldeki suya ihtiyaç duyar.
There's one thing for sure that we know, and that is that all forms of life on our planet require liquid water.
Bunun diğer gezegenler için de geçerli olup olmadığını bilmiyoruz.
We don't know if that's going to be true on other planets, but we think that where there's going to be life, there's going to have to be water.
Ama yaşam olduğunu düşündüğümüz her yerde su olması gerektiğini düşünüyoruz.
Bu basit olgu 21. yüzyılda bilim insanlarının Mars'ta yaşam bulmak için yaptıkları araştırmaları daha kapsamlı bir strateji çevresinde şekillendirmelerini sağladı. Dr. Jim Garvin, Goddard Uzay Merkezi'nin baş bilim adamı ve NASA'nın Mars Keşif Programı'nda da çalışmış.
NASA'nın bir terimi vardır.
NASA uses a term, follow the water.
Suyu izle.
Following the history and record and abundance and inventory of water is a wonderful way to search for something as tough, perhaps elusive as life.
Suyun tarihini, kayıtlarını, bolluğunu ve envanterini izlemek, yaşam gibi dayanıklı, belki de anlaşılmaz bir şeyi bulmanın harika bir yolu.
Mars'ta eskiden su olduğunu ve kutuplarında buz rezervleri bulunduğunu biliyoruz. Ama uzaktan arama teknolojisiyle NASA modern bir su döngüsünün izleri olabilecek bir şeyler buldu.
We've discovered tens of thousands of hillside gullies that clearly released a fluid, likely liquid water, in the extremely recent geological
Son derece yakın bir jeolojik geçmişte, yamaçlarda içinden çok miktarda sıvının, ki bu muhtemelen suydu, aktığı on binlerce su yolu keşfettik.
Ayrıca Mars'ın yaklaşık %30'unu kaplayan büyük bir yeraltı buz rezervi keşfettiler.
Yer altındaki bu su rezervinde sıvı alanlar da olabilir.
The reservoir of water under the surface may include liquid zones. They may be liquid under the ice caps.
Buz kütlelerinin altında sıvı olabilir.
They may be liquid hundreds of meters deep.
Yüzlerce metre derinlikte sıvı olabilir, onlarca metrede de olabilir.
They may be liquid tens of meters deep. All that points to a modern liquid water cycle on Mars.
Tüm bunlar Mars'ta günümüzdeki bir sıvı su döngüsünü gösteriyor.
Suyun olduğu yerde yaşam da olabilir. Ve sıra yaşam sorusuna geldiğinde Dr. Garvin oldukça inançlı.
Mars'taki tüm zaman boyunca ve tüm anlamlarıyla yaşamın olmaması mümkün mü?
Absence of life in all senses of the word throughout time on Mars. Is that a possibility?
Açıkçası ben buna inanmıyorum.
I actually believe not.
Gerekli tüm yapı taşları ve başlangıç koşulları, dünyanın ilk zamanlarında var olduğunu düşündüğümüz her şey Mars'ta da var olmuş olmalı.
All the right building blocks, initial conditions, the same that we think persisted in early Earth, must have been in Mars. So, the tale of two planets.
Peki bu iki gezegenin öyküsü nerede birbirinden ayrılıyor?
Where did they diverge?
Uluslararası uzay araştırmacılarını Mars'a yönlendiren de işte bu. Son 30 yılda onlarca insansız uçuş gerçekleştirildi. Ama kızıl gezegen bir tür Bermuda şeytan üçgenine dönüştü. Uçuşların yaklaşık 3'te 2'si başarısız oldu. İçerdiği tehlikeler ve yüksek maliyetler yüzünden insanlı uçuş programları onlarca yıl boyunca ertelendi. Dr. Bob Zubrin için bu, peşini asla bırakmayacağı bir hayal.
NASA'nın 1981 yılına gelene dek Mars'a insan gönderme planları vardı.
NASA had plans to send people to Mars by 1981. Those plans were credible.
O planlar inandırıcıydı.
We should have been on Mars a quarter century ago.
Çeyrek asır önce Mars'ta olmalıydık.
Bob Zubrin, Uluslararası Uzay Topluluğu'nun her kanadından bilim insanlarının oluşturduğu bir koalisyon olan Mars Derneği'nin başkanı. Topluluk, Mars yolculuğunu gündemde tutmak için Amerikan Kongresi, NASA ve hükümet nezdinde yıllarca lobi yaptı. Bu sırada Zubrin çalışmaya devam etti. Mars Derneği ise Utah çöllerinde ve Kanada'daki Devon Adası'nın ücra köşelerine analog yerleşim modülleri kurdu.
Bu istasyonlarda yaptıklarımız operasyon araştırması türden işler.
What we're doing at these stations are really what we call operations research. We're trying to find out what field tactics and techniques would be most usefully applied on Mars, what technologies would be most useful to the crew.
Mars'ta en iyi şekilde hangi saha taktik ve teknikleri uygulanabilir, ekibin işine ne tür teknolojiler yarar onu bulmaya çalışıyoruz.
Zubrin'in aklında uzayda hızlı bir yolculuktan daha fazlası var. Mars'ta koloniler kurmayı planlıyor.
Mars'a gideceğiz çünkü Mars yaşamı destekleyen kaynaklara sahip bir gezegen ve bu nedenle belki ileride insan uygarlığına ev sahipliği yapabilir.
We're going to Mars because Mars is the planet that has on it the resources needed to support life, and therefore potentially someday human civilization.
Zubrin'e göre Mars keşfedilecek yeni bir ülke.
Whether or not there has been life on Mars, whether or not there is life on Mars, there will be life on Mars.
Mars'ta yaşam olmuş ya da olmamış veya şimdi var ya da yok. Mars'ta yaşam olacak ve biz olacağız.
And it will be us.
Zubrin, kızıl gezegen hakkında planları olan tek kişi değil. Dr. Chris McKay başka bir fikri savunuyor. Biyosferi sıfırdan yaratmak.
If we go to Mars and find that there is no life, then I say we might as well move in.
Eğer Mars'a gider ve orada yaşam olmadığını keşfedersek bence yine de oraya yerleşebiliriz.
Mars söz konusu olduğunda bu iş gezegeni ısıtmakla başlıyor.
Well, we know how to warm up planets.
Gezegenleri nasıl ısıtacağımızı biliyoruz.
We're doing it on Earth.
Bunu dünyada da yapıyoruz.
Tercihen zararsız sera gazını Mars atmosferine sokarak zincirleme bir tepki başlatabiliriz.
The effect of these gases would be to melt the ice, bring back the atmosphere, and restore Mars to the conditions it was billions of years ago.
Bu gazların etkisi buzu eritip, atmosferi geri getirip Mars'ı milyarlarca yıl önceki haline döndürmek olur.
Tabii ama eğer orada yaşayacaksak oksijene ihtiyacımız olacak. Chris McKay bunu da düşünmüş.
These organisms are known as cyanobacteria.
Bu organizmalar siyanobakteri adıyla bilinir.
It's a type of algae, a single cell type of algae that has a very long history on Earth.
Bu, dünyada uzun bir geçmişe sahip tek hücreli bir tür algdir.
These were the organisms that first made the oxygen.
Bunlar oksijen üreten ilk organizmalardı.
These organisms could do the same thing on Mars.
Bu organizmalar Mars'ta da aynı şeyi yapabilir.
Send them to Mars and ask them to change the world.
Onları Mars'a gönderip dünyayı değiştirmelerini isteyebiliriz.
Siyanobakteriler, gezegen değiştiriciler.
Bunlar küçük yeşil adamlar.
These are the little green men. They're not men, but they are little and they are green.
Tamam, adam değiller ama küçük ve yeşiller.
Bekleyin, peki ya piramitlerin durumu ne? Eski bir Mars medeniyetinden geriye kalan izler mi? Ya o suratı inşa edenler geri gelirlerse? Mars, Sidonia tepelerindeki o gizemli surat gerçekten kayıp bir medeniyetin iletişim aracı olabilir mi? İronik bir şekilde Güney Kaliforniya'daki Dünya Bilim Kurgu Kongresi'nden bir ipucu bulabiliriz.
Hayır, Marslı inşaat işçileri aramıyoruz. Burada astronom Phil Plait ile tanışmak için bulunuyoruz. Bir bilim adamı olarak misyonu katılımcıları bilimsel gerçekler konusunda aydınlatmak.
This does not mean it was a face for real.
Bugün Mars'taki suratı ele alıyor.
Just so we're clear on this, it's a rock that looks like a face, and it's not even that good of a face.
Sadece bu konuya açıklık getirmiş olmak için söylüyorum. Bu surata benzeyen bir kaya. Üstelik güzel bir surat da değil bu.
It looks like he's got, I don't know, Isaac Asimov
Sanki
Phil Plait, Kötü Astronomi adlı web sitesinin kurucusu ve sözde bilim dediği şeyin maskesini düşürmek için yazdığı bir kitap var.
sideburns on and the Cornelius face thing going on here. Yeah, I've been accused of making tons of money
Ona göre Mars bilmecesinin çözümü çok basit.
off doing this, and it's like, no, I make
There's a trait called pareidolia, and it is the tendency to see faces in random patterns.
pareidolia denilen bir kişisel özellik vardır. Bu rastgele şekillerde bir surat görme eğilimidir.
And we see this all the time.
Bunu her zaman görüyoruz.
You can find lots of features on Earth.
Dünyada da pek çok özellik görebilirsiniz.
I once saw Lenin in my shower curtain.
Bir kez duş perdemde Lenin'in suratını görmüştüm.
It was just a water stain in my shower curtain, but man, did it look like Lenin.
Aslında sadece perdedeki bir su lekesiydi bu. Ama gerçekten de Lenin gibi duruyordu.
İnsanlar bunu neden yapar? Rastgele şekillerde insan suratı görmenin bir açıklaması, bebekliğimize kadar giden bir hayatta kalma tekniği olması. Suratlara tepki vermek, bebeklerin çok ilgisini çeker. Bebek, annesinin dikkatini çekmek için bir insan suratı arar ve tatlı sesler çıkarır. Nedeni ne olursa olsun, Plate'e göre gözlerimizle gördüklerimize her zaman güvenemeyiz.
Our brains don't like random patterns.
Beynimiz rastgele şekilleri sevmez.
They want to find some sort of real pattern in the noise, in the randomness, even if it's not there.
Karmaşanın içinde, rastgele olanın içinde gerçekten düzenli bir şekil arar. Aslında var olmasa bile. Yani bir grup noktaya baktığınızda bir kafa ya da İsa'yı görebilirsiniz.
And so you can just take a collection of dots and you might see a head, or you might see <laughs> Jesus in it.
Aslında bu beynimizin düzenli olmayan bir şeklin içinde düzen aramasından başka bir şey değildir.
But that's just your brain trying to find a pattern desperately in something that is patternless.
Bütün olup biten bu işte.
Eğer Mars yüzeyine dikkatlice bakarsanız, daha pek çok surat görebilirsiniz. Plait bunların eski bir uygarlıktan kalan anıtlar değil de surata benzeyen şekiller olduğunda ısrarlı. Mars'taki anıtlar teorisinin baş savunucusu Richard Hoagland bu iddiaya yıllardır karşı çıkıyor. Kendi teorisinin güzel bir surattan daha önemli bir dayanağı olduğunu söylüyor.
If I had to stake my entire almost 30 years now looking at this, that there was at one time intelligent life on Mars and they built something, I would say the geometry of Cydonia is now trillions to one against it being chance.
Şayet 30 yıllık bu arayışımı, yani bir zamanlar Mars'ta zeki bir yaşam biçimi var olduğu ve bir şeyler inşa ettiklerini riske atıp bir bahse girsem, Sidonya'nın geometrisinin şans eseri oluşması ihtimaline trilyonda bir derdim.
And in any man's or woman's science, when you have that level of odds in your favor, you can say with relatively good backing that it's real.
Ve konu ne olursa olsun, bahsi sizin kazanma ihtimaliniz bu derece yüksekse rahatlıkla evet, bu gerçek diyebilirsiniz.
Oldukça makul. Bir de bilim insanlarına soralım. NASA'dan bilim adamı Jim Garvin'in geometri hakkında söyleyecekleri var.
It is possible to construct geometric patterns between anything.
Her tür şey arasında geometrik bağ kurmak mümkündür.
There's an infinite number, in fact, of different affine geometric patterns between this feature and that feature and this feature and that feature.
Bu özellikle şu özellik arasında ya da şununla bu arasında birbiriyle bağlı sonsuz sayıda geometrik şekil vardır.
To read one as being the answer to this particular small patch of Mars Is extremely challenging to me and to the science community.
Mars'ın bu küçük bölgesinde görülene bir çözüm olarak Böyle bir bağ sunmak hem benim için hem de bilim toplumu için zorlayıcı.
Peki piramitler ve 4 adet üçgenden oluşan yer şekilleri nasıl açıklanır? Sadece rüzgar diyor Garvin.
If the wind is blowing one way for a while, and the next season it blows this way, and the next season it blows this way, and the next season it blows this way, what happens?
Eğer rüzgar bir müddet bir yönde, ertesi mevsim diğer bir yönde eserse ve derken başka bir mevsim bu yönde eserse ne olur?
Over time, if that's the consistent pattern of the wind, sandblasting, in this case a hill about 10 blocks in scale, you can produce landforms that remind one of pyramids.
Zamanla rüzgarın belirli bir kalıpta esip kumları sürüklemesiyle bu örnekte 10 şehir bloğu büyüklüğünde bir tepe, piramitleri andıran yer şekilleri oluşabilir.
Benzer şekilde oluşan ve yardank denilen doğal yapılara Mısır'ın batısındaki çöllerde rastlanmakta. Kısacası Dr. Garvin, Sidonya bölgesini erozyon sonucu oluşan doğal bir oluşum olarak görüyor. Peki ya surat?
When I look at this picture on Mars, I see positive relief landform, a hill of the scale of multiple city blocks, very similar to tens of thousands of others on Mars.
Mars'ın bu resmine baktığımda birkaç şehir bloğu büyüklüğünde ve Mars'ta on binlerce benzeri bulunan kabarık bir yer şekli bir tepe görüyorum.
Ama Dr. Garvin iki boyutlu bir görüntüyle hiçbir şeyin kanıtlanamayacağını savunuyor. Yapıyı incelemek amacıyla topografik verilerle yüksek çözünürlükteki iki boyutlu resimleri birleştirerek yer şeklinin üç boyutlu bir modelini oluşturdu. Böylece yerdeki suratı bir helikopterden bakıyormuş gibi gözlemleyebiliyor. Ve bu yükseklikten Sphinx ortamda kayboluyor. Gözler yok, ağız yok. Tek dikkat çekici yanı bir başka gezegendeki bir tepe olması.
Bu şekle bakmanın birçok ilginç yolu var.
There's a lot of different interesting ways to look at this feature. The simplest way is the natural, and that always works well.
En basit olanı doğal yoldur. Ve bu yol bilimde her zaman işe yarar.
Bir şey daha var. Neden NASA robotlarından birini oraya incelemeye göndermiyor? Mars'a robot araç gibi son derece değerli bir şeyi bırakmanın yüksek maliyeti ve fiziksel zorlukları göz önüne alınırsa, hedef noktası bilimsel öncelikler gözetilerek dikkatle seçilmelidir.
Buna neden öncelik verelim ki?
Why would we consider this a first priority? And that's the question I leave you with.
Sizden bu soru hakkında düşünmenizi istiyorum.
We're looking for our origins in the history of life in the universe.
Köklerimizi ve evrendeki yaşamın tarihini araştırıyoruz.
And this, there is no evidence that that has a bearing on that question today.
Ve bunun sorumuzun yanıtını etkileyeceği konusunda bugün herhangi bir kanıt yok.
Sonuçta karar sizin. Ya eski anıtların büyüsüne ya da modern bilim dünyasına inanırsınız. Mars, yüzyıllar boyunca kızıl gezegen bizde merak uyandırdı. Önce gelişmiş bir medeniyetin yuvası dedik. Marslılar sinemalarımıza hücum ediyorlardı. Sonra soğuk, kuru, çorak bir gezegen oldu. Şimdi ise Mars'tan gelen bir gök taşındaki gizemli ipuçları ve uzun zaman önce tükendiği düşünülen suyun izleriyle bize yaşam olasılığı sunuyor. Peki Mars'ta yaşam var mı?
I think odds are we won't find life.
Bence orada yaşam bulamayacağız.
There's no evidence, so I'm not going to bet my house either way.
Hiçbir kanıt yok. Bu yüzden asla evimin üzerine bahse girmem. Kaybetme ihtimalim yüksek.
Ama öğrenme arzumuz bize evrendeki yerimizi açıklayacak olan yanıta giderek yakınlaştırıyor.
Uzayda maddenin, yani geniş uzayın küçücük parçaları olarak yaşıyoruz. Güneş sistemindeki yaşamın geçmişini ne kadar çok anlarsak, kendi yaşamımızı ve kaderimizi o denli iyi anlarız.
İnsanın başka bir dünyaya adım atmayalı 30 yıl oldu. Eğer uzaya seyahat geçmişe değil geleceğe ait bir gerçeklik olacaksa, belki de Mars'a bakmamızın zamanı geldi.
There are some moments in history where you have the capability of doing something important, and I think that this generation has the capability of finding out whether we're alone or not.
Tarihte önemli şeyler yapabileceğiniz bazı anlar vardır. Bence bu nesil yalnız olup olmadığımızı anlayacak kapasiteye sahip. Bundan eminim.
Yanıt ne olursa olsun bunu öğrenmeliyiz.
If we search the universe and we find no evidence of life, we should start taking seriously the possibility that life on Earth is unique, really unique, and that in a very real way, the contribution of Earth to the rest of the galaxy, the rest of the universe, may be life itself.
Eğer evreni araştırır ve yaşam kanıtı bulamazsak, yaşamın eşsiz bir biçimde sadece dünyada var olduğu ihtimalini ciddiye almalıyız. Ve dünyanın galaksinin geri kalanına, evrenin geri kalanına en önemli katkısı yaşamın kendisi olabilir.
Uzayın derinliklerinde yalnız mıyız? Belki de Mars'la ilgili en kötü kabusumuz bile bu galakside yalnız olmamızdan daha iyidir. Bir şey kesin. Evrende yaşamın olduğuna dair umutlarımız kardeş gezegenimizde yaşıyor. Kızıl gezegende, Mars dediğimiz olağanüstü komşumuzda.